Yok, çocuğa bir namussuzluk varsa
Şimdi bu sene balık bereketli. Ee, geçen sene lüfer boldu. Bu sene de palamut bol. Hem bol hem ucuz. İstavrit bol. Hamsi de bol geliyor yavaş yavaş. Şimdi on beş yirmi gün sonra daha çok bol olacak. Geçen hafta işte yüz liraya sattığımız balıklar bugün yetmiş lira seksen liraya düştü. Hem daha da büyüdü. İstavritin kilosu iki yüz elli milyondu, şu an yüz elli liraya düştü. Hamsi keza öyle. Diğer balıklar da yüzde otuz yüzde kırk aşağı düştü fiyatlandırmalar. Balık bol. Halkımıza buradan sesleniyorum. Haftada en az iki kere balık yiyin. Mevsim balığı yiyin. Hem ucuz hem sağlıklı.
İkinci hafta durumlar biraz daha iyi, bol gidiyor. Çünkü palamut balığı her sene böyle olur. İlk hafta biraz kısıtlı, ikinci hafta daha çok yoğun olmaya başlar. Üçüncü hafta, dördüncü hafta bollaşır iyicene. Bir ay kırk gün kadar sürer bu palamut bolluğu. Ondan sonra tabii ki çinekop balığı başlar, istavrit balığı başlar, hamsi balığı ve mezgit balığı başlar bunlar da bol bir şekilde. İnşallah bu sene bol bol insanlar balık yiyecekler. Eskiye nazarandan biraz daha halkta balık yoğunluğu var. Neden diyeceksin? Şimdi eskiden et ve tavuk ürünleri biraz daha uygundu. Balıkla hemen hemen aynı seviyedeydi. Ama şimdi balık epey bir uygun. Et ve tavuk ürünleri bayağı bir yüksek fiyatları. Şimdi bir palamutun tanesi yetmişten başlıyor, seksen liraya kadar palamut var. İki tane, üç tane palamut bir aileyi bol bol doyuruyor. iki yüz elli lira verdiğin zaman bir aile, dört beşlik bir aile bol bol yiyor. Hem vitaminli hem faydalı. E şimdi bir kilo ete nazaran daha uygun olduğu için balığa talep daha çok yoğunlaşmaya başladı bu son yıllarda.
İlk başta bir haftanın ilk günü zaten konuştuk. E, balıkçılık var. Bu sene mükemmel bir şekilde balıkçılık var. Palamut'ta patlama oldu zaten. Palamut ilk başta biraz ilk çıkışında pahalıydı ama şu anda yetmiş beş liraya kadar, hatta ufakları elli liraya kadar düştü. Önümüzdeki günlerde havaların soğumasını bekliyoruz. Yani biraz daha yağmurların yağmasını bekliyoruz. Bunlar olmuş olduğu vaziyette balık daha da çok çıkacaktır. Yani denizlerimizde balık çok. Kanimet şekilde çok balıkçılık var yani. Ondan sonra da inşallah çinekop, lüfer bunları göreceğiz. dokuzuncu ay değil de onuncu ayda mevsimi açsak daha iyiydi. Çünkü havalar çok sıcak. Bir de millet zaten halk e, kimisi yazlıkta işte falan filan derken daha yeni dönüş yapmaya başladılar.
Onun için yani şu an işler de yok. Havaların çok sıcak olduğu için balık da az gittiği için işler yok. onuncu ayda olmuş olsaydı, yani bu sezon açılmış olsaydı, havalar da biraz soğumuş olsaydı daha da çok sürüm olacaktı, daha da çok satışlar olacaktı. Ama maalesef şu anda gördüğünüz gibi çarşıda bomboş.
E, Gün içinde burada zaman geçiriyorum. Daha doğrusu hani uğruyorum, uğramam gerekiyor. Fakat e, gördüğüm şu arkadaki manzara hani görsel olarak da hani rahatsızlık verici. E, hani koku olarak da buraya gelen burayı bilir. Fakat buraya hani gelen müşteriler balığını alıyor gidiyor. Fakat buradaki yerdeki pislikler bile şurada hani e, ıslaklıklar var. Bunlar balıklardan kalan pislikler. Buraya bassan, arabaya girsen bile araban bir enfekte, yani bir mikrop kapıyor illaki. Yani şuraya çöp atan giden insan ileriye içeriye giriyor, restoranda hizmet veriyor. Yani belki onlar hijyen ve dezenfeksiyonunu, dezenfektanını yapıyor. Fakat şimdi buraya belediye biraz daha önem vermesi gerekiyor. Çünkü burası hani tarihi bir balıkçılar çarşısı olduğu için hani turistik alışveriş de oluyor burada. Bizim yerli müşterimiz de geliyor. Fakat e, yani benim düşüncem tabii ki hani Büyükşehir Belediyesi bunu nasıl hani veya Fatih Belediyesi hani buraya daha bir önem vermesi lazım. O süpürgeli araçlardan temizliğini veya hani çöpün sürekli alınmasını ara belirli periyotlarda toparlansa bu koku olmaz. Yerdeki bu siyah hani e, balçık tabakası diyeyim o kalkar gider. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin özellikle hani bu konuya e, el atması hani güzel bir eylem olur bence.